Evet, merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum şu anda. Evet. Şimdi e, size Ethereum incelememi aktarmak istiyorum. E, incelediğim Ethereum, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemini inceledim. iki Ekim, bir Ekim, bakın iki bin on yedi iki bin on sekiz. Şu anda Ethereum bakıyorsunuz bir ikili tepe yapmış, aşağıya düzeltmiş ve e, Ekim ayından sonra bir rally yaşamış. Şu anda bakın hemen hemen aynı seviyelerdeyiz. Bir e, tepe yapıyor, ikinci tepeyi yapıyor Ekim ayında. Şimdi yukarı doğru gidiyor. Hafif bir iki hafta daha düzeltme yapıp buradan sonra tekrar buradaki gibi bir rally yapma ihtimali yüksek. Ee, yani daha önce ben de böyle bir rally dönemine denk gelmedim. İnşallah öyle bir döneme denk geliyoruzdur. Çünkü buradan Ethereum yukarıya gittiğinde bakın orada dört kat bir e, hareket yapmış. Burada da dört kat bir hareket yaparsa e, ortalama on dört bin on beş bin dolarlar civarına ne yapacak? Ethereum gelecek. O zaman ne yapmış? bin dört yüz dolarlar yapmış. Şimdi de on dört bin dolarlara gitme ihtimali yüksek. Ama ben size şu benzerlikten bahsetmek istiyorum özellikle. Bakın birinci tepe, ikinci tepe rally. Birinci tepe, ikinci tepe, yani bu kadar benzerlik olmaz herhalde. <laughs> Büyük bir ihtimal herhalde rally gelecek gibi görünüyor. O yüzden heyecanlandığım için de size bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Yani şurayı yakalarsak arkadaşlar paramızı herhalde bir dörde katlayacağız. O yüzden burayı e, kaçırmayalım istiyorum açıkçası. Bu videoyu çekme amacım burada bu. E, zararda olan arkadaşlarımız var aramızda. E, inşallah onlar da zararlarını burada çok rahat bir şekilde çıkaracaklar. E, yani Bitcoin'e de dönüp bakmak isterim. Şöyle göstereyim Bitcoin'de de. Bitcoin'i de inceledim arkadaşlar. Yani Bitcoin'de de görüyorsunuz. E, şu anda şimdi e, bu sene yaşadığımız Bitcoin'de çok fazla bir spekülatif e, haberler yayınlandı. Normalde iki bin on yedi senesinde sürekli yukarı yukarı giden bir Bitcoin görmüştük. E, ama bu sene çok fazla speküle edildi Bitcoin. Yani Ethereum yolundan hiç şaşmamış ama Bitcoin'i bayağı bir yolundan şaştırdılar açıkçası. Yani normalde ben böyle bir e, hareket bekliyordum. Yani gidişin iki yüz bin dolarlar, üç yüz bin dolarlar, dört yüz bin dolarlara kadar olmasını bekliyordum ama maalesef e, önünü kestiler. İşte çok fazla spekülasyon yapıldı. Ama sonuç itibariyle yine Ekim ayındayız. Ekim ayında başlayan hareket Bitcoin'de, bakın Ethereum'da bir yataylık vardı Ekim ayı içerisinde. Kasım'ın başından itibaren Ethereum'da bir hareket başlıyor ama Bitcoin'de görüyorsunuz Ekim ayının başından itibaren herhalde, bakayım, evet bir, iki, evet iki Ekim haftasından itibaren rally başlıyor. on bir Aralık'a kadar arkadaşlar. Yani önce büyük bir ihtimal Bitcoin rallisi göreceğiz. Ondan sonra da Ethereum ve altcoin'ler rallisi göreceğiz. Yani Ethereum ve altcoin'ler rallisi büyük bir ihtimal bir ay gecikmeli olarak gelecek. Bitcoin düzeltmeye geçtiğinde altcoin'ler e, coşacak büyük bir ihtimal. O yüzden önce e, ben Bitcoin'de pozisyon almayı e, uygun görüyorum şu aşamada. Tabii altlardan da yine sepet yapabilirsiniz. E, buradan yukarı doğru inşallah bu hareketi yakalayacağız. E, bu hareketin neticesinde ben şöyle bir e, grafik kendim çizdim. Yani buradan yukarıya kırdığında, mesela daha önceki altmış bin tepesini kırdığında buradan yukarı doğru gidecek. Yani benim hesaplamalarım iki yüz elli iki yüz altmış bin dolarlara kadar Bitcoin'in gidebileceğini gösteriyor. Yani iki yüz elli bin dolarlar, hani iki yüz iki yüz elli bin dolarlar tabii ki bir Bitcoin için güzel bir e, meblağ. E, o zamanlarda şöyle göstereyim ben size. Yüzde üç yüz elli yapmış mesela. E, onun öncesi yüzde dört yüz otuz yapmış. üç yüze kırk civarları yapmış. Burada da şu anda içinde bulunduğumuz tepede yüzde beş yüz, şimdi de yüzde dört yüz gibi bir e, hareket alanı var şu anda. Ama öncelikle tabii önümüzde şu altmış dört altmış beş binin aşılması gerekiyor. Orası aşıldı mı artık oradan sonrası büyük bir ihtimal, yani benim beklentim iki Aralık, Aralık on beşe kadar falan herhalde. Aralık sonuna kadar bir iki yüz elli bin dolarları görme ihtimalinin yüksek olduğu görünüyor şu anda. Çünkü düşen trendi haftalık olarak kırıyoruz. Bu hafta da inşallah burada kapatacağız. Ee, önemli olan düşen trendin üzerinde kalmamız. Burada kaldığımız sürece buradan hareket yukarıya doğru devam edecektir. Evet, ben e, tespitlerimi sizinle paylaştım. E, inşallah güzel bir e, rally dönemi olur. Bizler de bu hayat pahalılığında inşallah paramızı bir üçe dörde katlarız en azından ki e, rahat rahat yine e, harcamalarımızı yaparız arkadaşlar. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum.